Yeter.
Hah.
Aşkım beni aramışsın, ne oldu?
Merhaba Fikri. Biliyorsun biz tam 6 senedir beraberiz seninle.
Ah, yoksa yıl dönümümüzü unuttum.
İşte Fikri yıl dönümlerini hatırlayan, hassas, nadir bulunan bir erkekti. Ama bu nankör! Ama bu nankör! Onun değerini, kıymetini bilmiyordu.
Hayır Fikri, hayır. Yani gülünç geliyorsun bana Fikri şu anda. Yani biz sonuçta koca 6 senedir beraberiz, anlıyor musun? Yani sence sana soruyorum.
Fikri sen böyle yaparsan format çöker.
Evet.
Bu hanım anlatıcı, sizin anlatıcıyı hiç görmeyip hissetmemeniz lazım. O istediğini yapabilir. Çünkü hikaye onun anlattığı bir hikaye.
Evet.
Hadi.
Hava yansıtmadığını unutma.
Bir dram yaşanıyor burada.
Fikri, farkında mısın? Yani ilişkimiz tam 6 sene oldu.
6 yıl. Yoksa yıl dönümümüzü unuttum, değil mi?
İşte Fikri yıl dönümlerini hatırlayan hassas, nadir bir erkekti. Manyak! Ama bu nankör kedi onun kıymetini bilmiyordu. Bilmiyordu! Çok rahatım ya. Oh!
Bana bak Fikri, sen iyi bir insansın. Sorun seninle ilgili değil.
Yani yeter.
Hı. Fikri, ya ne yaşıyorsun anlamıyorum şu anda. Sana diyorum ki 6 yıllık bir ilişkimiz var bizim seninle. Ve bence 6 yıl yani çok uzun. Yani hiç sıkılmadın mı ya?
Sıkılmak mı?
Evet.
Ya yeter. Ben Doktorlar dizisini 33 kez baştan sona izledim. O Ömer'in ölüm sahnesinde ağlıyorum hala biliyorsun. Ah be Ömer. Ah yeter. Sana bir şey yapıp seni kırdım mı yoksa?
Yok Fikri ya, sen hiçbir şey yapmadın.
Daha ne istiyorsun o zaman? Diye.
Fikri bak, ben böyle sonuçta ilk seninle tanıştım ve hemen evlenmek istemiyorum. Ben böyle tutkulu, hayatı deli dolu yaşamayı seven, böyle hayalleri olan, idealleri olan, macera içinde yaşayan, heyecanlı birini istiyorum.
Eğer heyecan istiyorsan git de bungee jumping yap. Diyordu bazıları.
Yeter, tamam tutkulu, heyecanlı biri değilim ama ben seni çok seviyorum.
Evet. Ya anlıyorum Fikri. Ama işte her şey sevgi değil. Yani sevgi her şeyi çözmüyor. Ben dışarı çıkmak istiyorum. Fikri ne yapıyorsun? Beni dinliyor musun şu an? Ben yeni insanlar tanımak istiyorum Fikri. Değişik insanlar tanımak istiyorum. Anlatabiliyor muyum? Sen de gideceksin, çıkacaksın, kendine başka birini bulacaksın.
Yeter.
Evet.
Ben senden ayrılırsam başkasını bulamam. Ne yapıyorduk? Nasıl bulacağım onu bile bilmiyorum ki yeter. DM diye bir şey vardı, orada vesikalık mı paylaşıyorduk? Yani ne diyeyim yani bayan değil kadın mı diyorduk? 3 gün mesajlarına dönmüyor muyduk? Kadınlar hala muhallebi yemeği çıkıyor. Beni bırakma lütfen.
Hayır Fikri, ben seninle olmak istemiyorum diyorum. Anlamıyor musun ya? Git, derhal git ve kendine birini bul diyorum. Yeter artık ya. Hareketler.
Salak salak laflar öğreniyorsunuz, geliyorsunuz burada insanları üzüyorsunuz. Belli ki Yeter'in <laughs> rahat batmıştı. Evet. <laughs> Belki Fikri bir şatobriyan değildi. Doğru. Ama Fikri de en az bir orman kebabı gibi lezzetliydi. Şimdiden tadına bakacaklara afiyet olsundu. Hoşça kal güvenli limanım.
Yeter.
Evet. Yeter 6 yıldır ilişkide olduğu için ipe sapa gelmez bir sürü insanın uyudun mu mesajlarıyla dolu bekarlık hayatına aşina değildi. Dolayısıyla ilk günleri neşeli geçti Yeter'in. Yeter hopladı, yeter zıpladı, yeter tosladı. Fakat daha sonra kendisi gibi beyinsiz kız arkadaşlarının da tavsiyesine uyarak Fingir denen bir arkadaşlık aplikasyonu yükledi ve oradan birileriyle buluştu. Bakalım Yeter aradığı o heyecanlı, o mutlu aşkı bulabilecek miydi? Hiç zannetmiyorumdu. Anca babayı bulurdu. <laughs> Geliyor yine salak salak. Bakalım neler olacak.
Gerçekten çok şaşırtıcı. Sen demek oyuncusun. Yani konservatuar eğitimi falan mı aldın?
Yo, ben kaldır bodybuilding'e gittim. 3 yıllık kas eğitimim var benim.
Hmm.
Hı hı. İstersen vur.
Hayır, yok.
Vur bak, vur vur. Vur. Müthişsin de bana de. Müthişsin desene.
Aa, müthişsin. <laughs>
Müthiş. Yeter 6 yıldır uzak kaldığı bu flört dünyasında antrenmansızdı. Hemen ilk gördüğü kaslı adamın kollarına atıvermişti kendini.
<laughs> Ya gerçekten müthişim ben, biliyor musun ya? <laughs> Aa, orada benim işte bir tane personal trainer'ım var.
Peki.
Berkunç. Oyunculuk eğitimini ondan aldım sağ olsun.
Peki bir şey soracağım, çok merak ediyorum. Mesela sana bir rol geldi bir dizide, bir filmde falan. Hani rolüne nasıl çalışıyorsun mesela?
Dumbbell'la genellikle bana yazlık dizilerden roller geliyor biliyor musun?
Hmm. Ya.
O yüzden kışın da ben ops, ops, ops dumbbell'ı basıyorum böyle kollar şişiyor. Basıyorum böyle omuzlar şişiyor. Sonra gelsin zengin gıcık holding sahibi erkek tipleri. <laughs> Böyle oluyor mu?
Sen hissetme lütfen. Kız bir şey oynayacak Allah aşkına ya.
Beyefendi nefes alıyorum.
Buyur. Alın. Ya bir şey söyleyeceğim bak.
Zaten %30'u çalışıyor. Büyük olduğuna bakmayın yani.
Tamam onu halledeceğiz inşallah. Hissetmeyelim şeyi, anlatıcıyı. Bir tek biz biliyoruz seyirciyle.
Selam. Bir şey alır mısınız?
Yok ben bir şey almayacağım ya. Ben birazdan Berkunç'la koşuya çıkacağım. Lüleburgaz'dan Galler'e koşacağız. Bir 4 ay falan sürer. Beklersen seninle görüşebiliriz tekrardan istersen.
Ne halin varsa gör. Ben kendimi istediğimi bulabilirim zaten artık.
Ah bulursun yeter. Bulursun yeter. Sana nasıl kuruluyorum anlatamam yeter. Bunun Simge diye bir arkadaşı var. O an bir tane oğlan ayarladı. Şimdi onunla buluşacak. Ay zannettim kimse kalmadı. Sana bulaşayım. Efendim şimdi bunun Simge diye bir arkadaşı var. Buna bir oğlan ayarladı. Şimdi onunla buluşacak oğlanla. Ah yeter. Asla yerinde durmuyordu. <laughs> Ama çok da üstüne gitmeyelimdi. Belki de içten içe kendisi de pişmandı. Belki de elinde olsa zamanı böyle geri almak isterdi.
Ay Simge çok pişmanım ya. Keşke elimde olsaydı da zamanında şeyle geri alırdım biliyor musun?
Ah alırsın.
Ay inşallah şu Feridun düzgün çocuktur.
İnşallah Feridun düzenbaz dallamanın tekidir.
Hadi inşallah. Ha, merhaba, hoş geldin.
Yeter, ne haber bebeğim?
Teşekkürler, sen nasılsın?
Sağ ol. Soğuk burası. Üşüdüysen montunu alayım.
Montumu vereyim diyeceksin herhalde.
Yok ya alayım, soyun biraz. <laughs> Lahana gibi olmuşsun üst üste, libidom düştü. Buranın havası biraz beni baydı, bana mı gitsek?
Aa, biraz çapkınız galiba.
Ben ve çapkınlık. Hayatta değilim. Ben şöyle söyleyeyim, sen benim ilk sevgilim olacaksın.
Çiçekçi, abi çok güzel çiçeklerim var. Aa, Feridun, kocacığım.
Feridun?
Ayıp değil mi ya? Evli barklı adamı çağırıyorsun masana. Kaş göz yaparak metalaştırmaya çalışıyorsun vücudumu. Ayıp değil mi?
Aa!
Hayırdır, ne oluyor?
Ya bir şey yok, muhatap olmaya değmez. Çağırdı beni, karını bırak beni al diyor. Ben dedim ki öyle olmaz. Ancak ikimiz de idare ederim. O da olmaz dedim, karım izin vermez dedim. İzin verir misin?
Aa! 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 Hareket bu. Aa! Bu ne ya?
Puh!
Gerçekten Feridun da anlamanın tekiymiş ya. İnanamıyorum ya.
Keşke başka bir şey isteseydim.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle.
Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.